Herkese merhaba. Bu videomuzda sizinle Selçuk Müzesi'ni, Şirince Köyü'nü ve Efes Antik Kenti'ni gezeceğiz. Bu tatile daha önce çıkmıştık ama videosunu sizlerle yeni paylaşıyoruz. İzmir'e her gittiğimizde uğradığımız Düzdağ Tost'a gittik öncelikle, kahvaltı yaptık. Daha sonra hiç ara vermeden yola devam edip Selçuk Müzesi'ne geldik. Ertesi gün Efes Antik Kenti'ni gezeceğimizden dolayı öncelikle özellikle oradan çıkan kalıntıları ziyaret etmek istedik. Burada da Efes Antik Kenti'nden çıkan Bizans, Roma, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'na ait çok önemli kalıntılar bulunuyor. Müze kartla giriş yapabilirsiniz.
You know what to say every time I start to slip away. And I surrender, I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground. So I surrender. And I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground. You don't owe me anything, but I believe that you can show me all the things that I've been needing. I'm just hoping you give me a reason to go on. And I'm still
Burası Şirince'de her gittiğimizde mutlaka uğradığımız ve işletme sahibi Umut abimizi çok sevdiğimiz bir mekan. Normalde Şirince'deki şarapların meyve şarabı diye satılmasına rağmen gerçek meyveden yapılmadığını öğrendik. Ama Hera Şarap Evi'nde şarap deneyimlerseniz kesinlikle gerçek meyveden yapıldığını anlayabilirsiniz.
You know what to say every time I start to slip away.
Nasıl gidiyor Şirince turu?
Gayet keyifli, güzel.
Yine kafanı alamıyorum.
Evet. Beni çekemiyorsun. Sağ olun, teşekkürler.
Hoş geldiniz. And I surrender. There's no more falling down, I've hit the ground.
Bu sene kiliseye sergi açmışlar Şirince fotoğraflarıyla alakalı. Hızlandırılmış Şirince turumuzdan sonra rotamızı Efes Antik Kenti'ne çevirdik. Kuruluşu M.Ö. 6000 yıllarına dayanan Efes kenti, Doğu ile Batı arasındaki kapı görevi gören önemli bir liman olduğu için tarihin en kalabalık şehirlerinden biri olarak kabul edilir. Liman olması bizi de şaşırttı. Menderes Irmağı alüvyonları taşıya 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 denizi ne kadar doldurmuş artık siz hesap edin. Efes Antik Kenti'ne de müzekartla giriş yapabilirsiniz.
Ki o da eserlerimizi götürmüştür. Orada Berlin Müzesi'nde sergilenir. Hatta Atatürk çok kızıyor. 1917 yılında Vahdettin'le Almanya gezisi sırasında Bergama Müzesi, Berlin'deki Pergamon Müzesi'nde geziyorlar ve çok sinirleniyor. Çok eserimizi götürmüş orada.
Evet.
Dolayısıyla eserlerimiz nerede bulunuyor? Bu Berlin Müzesi'nde bulunuyor. British Museum'da, Paris Louvre Müzesi ve New York Metropolitan Müzesi'nde bayağı eserlerimiz var bizim orada. En son götürülüp de geri getirilen İsviçre'den Herakles mezarı şu an Antalya Arkeoloji Müzesi'nde sergileniyor. Diğer çeşmelere, su kemerlerine çok önem verirler. Temizliğe, hamamlara çok önem verirler.
Watch as the breeze burns golden smoke that you've stolen. Feels like it's my fortune that you're folding. I'm swimming with the sharks.
Çok güzel değil mi?
Çok güzel.
I'm swimming with the sharks. I can't tell you apart from them, you Tell either will we love or fall in deeper? Tell me, darling, what is it you want?
Zaten kendini belli ediyor bakın. Diğerleri 250-300 yıllık mermerler. Bu delikler bilinçli olarak yapılmış. Yağışlı havalarda bunlar kaygan olduğu için atlı arabaların, insanların kaymasını engellemek için yapılmış. Mermer caddesi. Mozaikler önemli. Yerleri mozaikler süslemesini yaparlar. Aslan figürünü resmederler. Çünkü Roma dönemindeki sembol aslan, güç, kuvvet sembolü. Bu ayağı takip ederseniz oraya ulaşırsınız diyor. Kraliçe onların güzel olduklarını belirtiyor. Bu da parayı temsil ediyor. Paran varsa gel bize diyorlar, yoksa kütüphaneye diyorlardı. <laughs>
Kütüphane daha iyi.
Papirus deniyor onlara. Deri üzerinde yazılıyordu bunlar. Oğlak derisi üzerinde. İkincisi nerede? Bergama'da 200 bin rulo kitap kapasitesiyle. Birincisi de Mısır İskenderiye 600 bin rulo kitap kapasitesiyle. Bütün kitaplar da maalesef yakıldı.
Buraya kaç bin demiştiniz?
12 bin rulo kitap kapasitesiyle dünyanın 3.
12.000.
büyük kütüphanesi. Korint tarzı, yapraklı ya da çiçekli motifler. Bunlar heykeltıraşlıkta çok başarılı. Merkezi de neresiydi? Afrodisias antik kenti gezilmesi lazım. Önemli. Google'dan da kontrol edin. Burayı bildikten sonra diğer yerler artık kolay. İsimler değişir. Bir de eserlerin bazıları değişir. Burası gerçekten profesyonellik büyük bir yer burası. Diğer yerler daha çabuk öğrenilebilir. Mesela diyelim ki Bergama'ya gittiniz. Orada Trakan Tapınağı var mesela. Burada da çeşmesi var. Yani daha çabuk öğrenirsiniz. Burası merkezi oluyor. Korint tarzı ve İyon tarzı, bunlar heykeltıraşlıkta çok başarılı. Zenginlik sembolleri mermer, mozaikler. Bize de İznik seramiği dünyaca meşhur. Mavi beyaz üzerine güller, karanfiller ve lalelerle süslenmiş İznik seramiği.
Kentin belki de en önemli yapılarından bir tanesi Celsus Kütüphanesi. Benim en merak ettiğim yerlerden biriydi burası. Buradaki dört kadın heykelini bilmeyen yoktur. Onlar soldan sağa Sofya bilgelik ve akılı temsil eder. Arete erdem ve karakteri temsil eder. Enoia kader ve muhakemeyi temsil eder. Ve Episteme de ilim ve bilimi temsil eder. Maalesef bu heykellerin orijinal halleri şu anda Viyana Müzesi'nde sergilenmektedir.
Cold in the water, cold unless you're keeping a disguise. I'm swimming with the sharks. I'm swimming with the sharks.
Bunlar da yan yana. Aynı zamanda Sosyalleşme yerleri, muhabbet dedikodu yerleri. <laughs> Çünkü karışık olarak kullanılmış kalabalık bir nüfus, 250 bin. Mermerler orijinal, diğerleri imitasyon, replika. Kışın bunlar soğuk olduğu için köle de satılıyordu agora bölgelerinde. Kölesini çağırtırıyor, otur ısıtıyor. Tapınakları niye yaparlar? İmparatora bağlılık için, adak adama için, aynı zamanda ekmek şarap ayini yapmak için. Birinci özelliği yöneticiler buraya gelsinler, otursunlar, ticareti konuşsunlar, sözleşme yapsınlar, politika konuşsunlar, sorunları, problemleri çözsünler diye bir tane küçük tiyatro Efes'i zengin Bedo Antonio tarafından milattan sonra 2. yüzyılda inşa edilmiş. Kapasitesi 1400 kişi. Mermer ve taş malzeme kullanılmış. Mermerler orijinal, taşlar devşirme yani toplama malzemeler. Üst tarafta yine tüneller var. İnişleri ve çıkışları sağlar. Sahne bölümü küçük olduğu için gladyatörlerin dövüş alanı değil. Daha çok ikinci özelliği sosyal aktivitelerin.
It's out of my control. You set the play in motion. Couldn't be a bigger ocean. Tell me, darling, is this what you want?
Merhabalar, İzmir Turist Rehberler Odası'ndan Hüseyin. Burada rehberlik yapıyorum. Kapadokya'da turizm işletme bölümü bitirdim. Misafirlerimize geldikleri zaman burada rehberlik hizmeti Türkçe, İspanyolca, Portekizce olarak vermekteyiz. Geldiğiniz zaman burada beni bulabilirsiniz. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, yorumunu alalım.
Çok etkilendim. Gerçekten çok güzel bir antik kent. Yani bu zamana kadar gezdiklerimizin içinde Patara'yla kapışabilir. Ama kesinlikle rehberle gezilmesi gerekiyormuş. Çok doğru bir karar vermişiz. Gelenlere de tavsiye ederim. Sence de öyle değil mi?
Bence de rehberimiz Hüseyin abi çok bilgilendirdi bizi.
Bilmiyorum, çok beğendim. Özellikle kütüphaneye bayıldım ya. O kadar güzeldi ki.
Kütüphane çok güzeldi, evet.
Ya bir de akşamüstü geldik. Yine bir antik kenti akşamüstü geziyoruz. <laughs> Geçen sene Patara'ya <laughs> yetişememiştik. Burası Selçuk'a bağlı. 5 dakika falan uzaklıkta. Selçuk'u çıkınca hemen sola dönmeniz gerekiyor. Bir jandarma denetiminden geçiyorsunuz. Ne zamandan beri var o denetim bilmiyorum. Biz şimdi buradan Fethiye'ye.
Oh, and all you could ask for never made its way into your eyes. Cold in the water, cold unless you're keeping in disguise. All you could ask for never made its way into your eyes. So very clever, leaving me to wonder what you hide.